Merhaba arkadaşlar. İsveç'e gelebilme ile alakalı seri yaptığım videoların üçüncüsü. Şimdi şirket kurma, şirket satın alma ile İsveç'e nasıl gelinebilir ondan bahsedeceğim. Şimdi bir insan kendi işini yürütmek için İsveç'te bir şirket satın alarak oturma izni başvurusu yapabilir. Eğer bunda başarılı olursa ailesini de birlikte buraya getirebilir. Bunlar için neler gerekli? Öncelikle sizin geçerli bir pasaportunuz olması gerekir. Sektörde ve kendi işinizi yürütme konusunda yeterli deneyime sahip olmalısınız. İsveççe ya da İngilizce seviyeleriniz çok iyi olmalı. Eğer ki İsveç'te birçok tedarikçi ya da müşteriniz varsa İsveççe konusunda bilgi sahibi olmanız gerekir İngilizceden ziyade. Eğer tedarikçiniz ve müşteriniz İsveç'te ise. Şirketin siz yöneteceksiniz ve en az %51 sahibi olacaksınız. Şirketi yöneten ve faaliyetlerinden son kişi olarak, son sorumlu kişi olarak siz olmalısınız ve demin bahsettiğim gibi %51 sahibi olduğunuzu kanıtlamalısınız. Bunun için bütçeniz güvenilir ve bir belge ile bunu sunmalısınız. İsveç Göçmenlik Bürosu Migrationsverket sizin şirket planlarınızı ekonomik açıdan değerlendirir. Müşteri bağlantılarınız ve ağları oluşturmuş olmalısınız. Kendinizi geçindirme konusunda herhangi bir sorun yaşamamalısınız. Kendi hesabınızda, İsveç'te olması şart değil, Türkiye'deki banka hesabınızda 200 bin kron olması gerekiyor. Bunun da İsveç'e transfer edilebilir şekilde hazır bulunması gerekiyor. Bununla alakalı eşinizin hesabında 100 bin kron ve çocuklarınız varsa her çocuk için 50 bin kron para bulunması gerekiyor ve bunları ispatlamış olmanız gerekiyor. Ayrıca bu şirketi işletmek için yeterli kaynağa sahip olduğunuzu da banka ekstreleriyle ispatlamanız gerekiyor. Şirketi işletmek için öngördüğünüz masraflar, yatırımlar için yeterli paraya ve şirketi satın almak için yeterli paraya sahip olduğunuzu da ispat etmiş olmanız gerekiyor. Krediler kabul edilmiyor normalde, bilginiz olsun. Fiziki değil, bankada hesabın görünür bir şekilde, ispatlı bir şekilde olması gerekiyor.
Gönderdiğiniz tüm belgeler İsveççe ya da İngilizce olmalıdır. Bunlara da yeminli tercümandan imzalatmış olmalısınız. Belki orijinal bir kopyasını da İsveç'e göndermeniz gerekir. Bilginiz olsun. Şimdi bu belgelerin yanında başka neler ekleyeceksiniz? Pasaportunuzun kopyası, aileniz de gelecekse onların da pasaport kopyaları. Eğer ki pasaportunun süresi kısa ise yani pasaport süresi kadar oturum alabilirsiniz. Bu çok önemli. O yüzden böyle bir şeye kalkışacaksanız yeniden bir sıfırdan pasaport alın ki uzun süreli olsun. Pasaportunuzun ön yüzündeki seri numarasının o fotoğraflı kısmın, yani o sayfayı siz bunlara göndereceksiniz. İsveç'e göndereceksiniz. Geçiminizi nasıl sağladığınıza dair o belgeleri sunacaksınız. Son 3 aya ait bankadaki hesap ekstreniz ve 2 yıl boyunca geçiminizi sağlayacak yeterli paraya sahip olduğunuzu gösteren banka dökümü hesap özeti 200 bin kron. Sadece sizin için demiştim. Eşiniz 100 bin kron, çocuklar varsa her çocuk 50 bin kron. Şirketi işletmek, muhtemelen satın almak için paranızın bankada olduğuna dair onun da hesap dökümü, bu yıl 2 yıl sizi geçindirecek paranın dışında paradan bahsediyorum. Ve şirket maliyetleri, masrafları, yatırımları bunun içinde ve şirketi satın alma tutarı hepsi içinde ayrıca hesabınızda o paranın olması gerekli. Şirketi satın aldıysanız ya da satın alacaksanız satın alma sözleşmesi bu gerekiyor. Şirketi satın aldıysanız satın alma bedelini ödediğiniz belge, bunu ispatlamalısınız. İsveç'teki şirketin kayıt belgesi, yani burada Skatteverket'te, Bolagsverket'te kayıtlı olduğunu gösteren belge. Ticari şirket sözleşmesi, hisse senedi defteri, müşteriler, tedarikçiler, tesislerle yapılan sözleşmeler, bilanço, gelir tablosu, mevcut mali yıl için ya da önceki aya ait olan dönem için İsveççe ya da İngilizce bildiğinizi sizin ispatlamanız gerekir. Bununla alakalı aldığınız sertifikalar, bunları eklemelisiniz. Hangi seviyedesiniz? Hangi üniversiteleri bitirdiniz? Diplomalarınız, önceki işverenlerinizden aldığınız işveren belgeleri, yani siz daha önce ne iş yaptıysanız Türkiye'de onların belgeleri, yıllık hesaplar ve yıllık raporlar, şirket daha önce faaliyet göstermişse son 2 yıllık hesap ve yıllık raporu, yani İsveç'te satın alacağınız şirketin eski bir şirketse son 2 yıllık hesap ve yıllık raporu eklemelisiniz. İsveç dışında sahip olduğunuz veya İsveç'in dışında önceden sahip olduğunuz, yani Türkiye'de sahip olduğunuz şirketler varsa onların tescil belgesi, bunlar sizin için pozitif katkı sağlayacaktır. Umarım videolar faydalı oluyordur. İsveç'e nasıl gelebilirim diye düşünmeyin. Eğer ki maddi olarak bir sıkıntınız yoksa İsveç'te şirket kuraraktan oturum sahibi, yani şirket satın alaraktan oturum sahibi olabilirsiniz. Ailenizi de İsveç'e getirebilirsiniz. Bu videoyu izleyen İsveç'teki arkadaşlar bunları Türkiye'deki arkadaşlarınıza gönderin, paylaşın. Birçok insanın İsveç'e gelip yaşamasına vesile olabilirsiniz. Videoları beğenip paylaşırsanız, alarm kurarsanız çok sevinirim. Birlikte insanlara faydalı olalım. İyi günler dilerim. Teşekkürler.